Kış hazırlıkları her yıl olduğu gibi bu yıl da yaz aylarında başladı. İşletmeci Kemal Bey bize kurutmalıklar hakkında bilgi verecek. Kemal Bey merhaba.
Merhaba.
Kurutmalık sezonu başladı.
Sezonu başladı. Hı hı. Ama fiyatlar bu yıl çok yüksek. Yani Urfa'da yok. Hep çevre illerden, farklı illerden geliyor.
Teminler farklı illerde.
Aynen Urfa'da yok. Yani Urfa'da olmadığı için fiyatlar da bayağı bir yüksek. Geçen yıla göre mesela geçen yıl on beş T L'ydi. Bu yıl elli T L, altmış T L üzeri dizinesi oynuyor. Yani fiyatlar çok yüksek. Evet.
Peki sebze meyve fiyatlarında ciddi bir artış yaşandı biliyorsunuz. Bu kurutmalıklara yansıdı mı fiyatlar?
Tabii ki yüzde yüz yansıdı. Yani ona da yansıdı. Evet.
Peki geçen yıl e, biberi ne kadar alabiliyorduk? Bu yıl ne kadar alabiliyoruz?
Biberi geçen yıl <clears throat> on beş lira satıyorduk. Yani bu yıl elli T L.
Pa- patlıcan.
Aynen aynen o da elli T L, altmış T L, T L oynuyor evet. Yani çok yükseldi.
Peki müşterileriniz genellikle yerli turistlerden yana mı oluyor yoksa Urfalılar da tercih ediyor mu?
Yani Urfa'da az, yerli turist daha fazla. Yani Urfalı az mesela. Yerli turizmin e, alması daha fazla, daha yüksek.
Eskiden kadınlar evde de yapabiliyordu aslında.
Evet evet şu an işte herkes şu yok fazla değil.
Şu an tercih edilmiyor mu?
Şu an e, tercih edilmiyor. İşte bu yıl satış da bayağı mesela bir durdu. Yani fiyatlar dört kat oldu öyle söyleyeyim. on lira on beş lira sattığımız patlıcan biberin bugün dizinesi elli T L altmış T L. Yani millet zor biraz alamıyor yani.
Peki yoğunluk ne zaman başlıyor?
Yoğunluk zamanı zaten.
Şu an başlıyor.
He, başlıyor başlıyor ama fiyatlar çok yüksek.
Kaç ay sürüyor yoğunluğu genellikle?
Yani kışa kadar mesela sonbahara kadar devam ediyor mesela, sonra duruyor.